Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine bir mod tanıtımı ile karşınızdayım. Ee, bugün Ruby modunu tanıtacağım. Ruby item modu. Yani ee, oyunuza Ruby getiriyor yani. Ruby madenini getiriyor falan. Tabi bir şey yerine geçiyor da sanırım. Yani başka bir şeyin yerine falan da geçiyor. Bazıları da geçmiyor. Şimdi bu modu bir tanıtayım. Ruby modu ee, başta şöyle oluyor. Ruby zümrüt yerine geçiyor. Yani bu çok güzel bir özellik. Yani köylülerden züm Ruby kazanabilirsiniz. Bir de zümrüt bloğu ve zümrüt cevheri hepsi Ruby oluyor. Misal siz maden indiğinizde zümrüt yerine şunlardan çıkacak karşınıza ve siz bunu kırdığınızda size Ruby gelecek. Ruby'leri birleştirerek çıkan bloğu da şöyle bir şey. Yani Ruby bloğu gene de pek değil mi ya? Aslında Ruby bloğu da güzel. Ama arkadaşlar Ruby ne kadar güzel, tıpatıp aynısı arkadaşlar. Ee, Ruby modunda itemlerini şimdi göstereceğim. Bir şey alalım. Eşya yapma masası. Bu arada arkadaşlar efsane bir Ben on modu buldum. Bugün hatta oynadım. En yani gördüklerim arasında en iyisi buydu. Tanıtmamı istiyorsanız efsane like atın ve aşağıya yorumlara yazın. Yani bilmiyorum tanıtayım mı tanıtmayayım mı. Daha yeni zaten. Daha yeni yapıldı bu mod. Başta ben de yapmak istiyorum ama belki bugün ikinci video olarak gelebilir. Şimdi bize bir de çubuk lazım değil mi? Normal bir kılıç falan yapalım. Ay pardon, sopa diye geçiyor. Şunu bir üste alalım. Sopa diye geçiyor. Şimdi sopamızı şöyle koyduk ya. Kılıç yapmak için ikilik şöyle yapacağız değil mi? Sonra bal balta yapmak için, hatta başta kazma yapak, kazma daha önemli. Da balta da çok önemli. Şimdi ee, şey yapalım. Balta çok iyi bir mod. Ben bayağı bir seviyorum bunu. Zaten her Survivor'ımda ben bunu kullanıyorum. Her Survivor'ımda bunu kullanmazsam olmuyor. Öyle bir şey. Şöyle kürek. Başka da bir şey kalmadı sanırım. Bir de bunun Golden Apple'ını da yapabiliyorsunuz. Yani Ruby Apple. Bu arada kılıç kılıç Ruby, Ruby Sword dokuz atak diyor. Ben inanmadım tabii ki de. Bence yani öyle değildir değil mi yani? Bir bakayım. İnek, hatta koyun diye yazalım. Arkadaşlar bilmiyorum ama bunların doğruluğunu falan. Bakın şimdi Ruby Sword dokuz atak damage diyor. Bakın. Aa, tek atıyor. Vallahi doğru. Pardon, bu doğruydu. Bakın arkadaşlar. Efsane güçlü kılıç. Tek atıyor bütün koyunlara falan. Ruby kılıç çok güçlü. Şimdi Ruby kazma ile alakalı sadece size şunu diyebilirim. Ben bir Game Mode sıfıra geçeceğim.
Hatta başta bir bunun Apple'ını da bir göstereyim size. Apple'ı sanırım bloklarla yapılıyor. Bir de elmayla. Bu arada onu da göstereyim. Elma etrafına şöyle koyduğunuzda, pardon, enchantlı oluyor. O yüzden pardon dedim de. Çünkü bu şeyi koyduğunuzda enchantlı Ruby Apple oluyor. Bakın bayağı da özellik veriyor. Bunun Ruby e, enchantsızını yapmak için etrafına sadece kaplıyorsunuz. Şöyle sanırım. O da böyle normal Ruby Apple oluyor. Bir saniye. Evet arkadaşlar, ee, şimdi devam edelim. Ben şimdi bir yere gittim de birisi aramıştı. Şimdi Ruby Apple'da gördüğünüz gibi öyle yapılıyor. Bunlar da özellikleri böyle. Şimdi ee, ben bir Survivor'a geçeyim en iyisi ya. Geçeyim mi artık? Başka Ruby ile alakalı. Give at ne give ya? Artık kafam gitti. Game mode sıfır. Şimdi Game mode sıfırda bakarsak bakın Ruby kılıç güçlü. Bakın gücünü görün. Tek atacak mı gene koyunu? Evet. Şimdi burada Ruby cevherleri var gene. Bakın nasıl kırıyor. Şimdi buralar bakın efsane hızlı kırıyor. Bunda şey var. Şimdi bakın burada yazıyor zaten. yedi atak demiş. Bir de offless bilmem bir şey var. Bakın arkadaşlar böyle kırıyor. Bence hızlı değil. Yani o kadar da hızlı değil ama hızlı. Ben bayağı bir sevdim gene de. Hızlı ama o kadar hızlı değil. Bakın böyle kırıyor. Ve aha işte bak sıkıntısı da bu. Size hiçbir madeni vermiyor elinize. Bakın ama toprağı veriyor. Ama şeyleri vermiyor, taş falan. Vermiyor, çok sıkıntı. Şimdi ağaç kısmına geçelim. Zaten burada bir köylünün evi var. Onu yağmalarız. Bakın arkadaşlar. Ağaçları ne kadar hızlı kırabiliyorsunuz. Bu bayağı iyi. Aa ben bu arada çapasını yapmayı unuttum ama yaparız. Bir de arkadaşlar şunu şimdi küreye geçelim. Kürek zaten kumları bayağı hızlı kırıyor. Bakın arkadaşlar şu ruby itemleri bile kazma gibi kazıyor ama vermiyor dediğim gibi. Bunun şey işlevi yok. Böyle ee, yol yapmak için olur ya, köylerin yollarına falan basarsınız bir şey olur. O işte yok. Şimdi ee, ben şimdi şey yapacağım. Çapa. Ve göreceksiniz çapanın nasıl bir şey olduğunu. Çapanın da hiçbir işlevi yok. Yani onu söyleyebilirim. Çapanın hiçbir işlevi yok. Çapa da işlevsiz. Ama arkadaşlar çok güzel gözüküyor bu mod. Bakın hiçbir işlevi yok. Ama şu hıza bakın. Toprak kazmada falan bayağı hızlı. Misal şuraya ben kırsam. Bak gene hızlı arkadaşlar. Bunlarda speed var. Şimdi bunun atağını bilmiyorum da bu da iki atıyormuş. Şimdi Ben şimdi ne göstereceğim? Ha, şunların setleri. Bunlar elmas miğfer, elmas bacaklık, elmas zırh, elmas bot olarak geçiyor. Yani bunlar da Ruby zırhları elmas yerine geçiyor. Elmas sistemler. Yani bu yüzden full koruma veriyor. Çok güçlü bir koruma veriyor. Bakın koruma kısmına yüzde yüz. Ruby korumalarda öyle bir şey. Şurada hiçbir özellikleri yok. Direkt elmas şeyler. Ama renkleri ve şeyleri çok güzel. Ben o zaten Ruby modunu o yüzden çok seviyorum. Ruby modu çok güzel bir mod. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Ee, dediğim gibi Ben on modu gelsin mi söyleyin. Hayatımda gördüğüm en güzel Ben on modu çünkü o. Yani isteklere bağlı. Bayağı istek gelirse yaparım. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Habire e, hepiniz videoları istiyorsunuz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, yarınki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.